Buraya e, Nargezi Acentası ile geldim. Reyhan Hanımların misafiri olarak e, buranın doğasını, köylerini, Zap suyunu, e, Hakkari'yi e, bayağı güzel bize gezdirdiler. Çok memnun kaldık. İnşallah daha çok yani Antep gibi, Mardin gibi tanınmış bir e, turizm merkezi haline gelir burası. Umudumuz bu. Özellikle buranın hani ilkbaharda geliyorlar ama hani sonbaharın renkleri de muhteşemdi. O hani doğanın verdiği manzara, işte o sarı tonlar, o kayalar falan gerçekten sonbaharda da gelinip görülmesi gereken bir yer. E, insanlar da çok misafirperverdi. Bize bayağı bir güzel ağırladılar. Burası şöyle Everest Himalayalara gitmiş gibisiniz. Daha evvel Nepal'e de gitmiştim. O hissiyatı duydum.
İsmim Reyhan Beler, Kültür Bakanlığı'nın lisanslı rehberlerindenim. Son yılların bizlere sağladığı imkanlarla ülkenin özellikle batı yarısını doğu yarısıyla buluşturuyoruz diyebilirim. sekiz ile on beş kişi arasında gruplarla geliyorum. Daha öncesinde de iki bin sekizden beri bölgeye geliyorum. Hakkari Dağları'yla erken tanıştım. Çok sevdiğim bir bölge. Topografya olarak e, Türkiye coğrafyasında bir eşi benzeri olmadığını düşünüyorum. Derinlik, yükseklik e, anlamında e, işte sularıyla, e, sürüleriyle, göçerleriyle aynı zamanda ve de belki de hepsinden önemlisi bölgede yaşayan e, insanların e, kültürüyle e, gelen bütün grupların çok etkilendiğini başta kendim gördüğüm bir coğrafya. Haberlerden, şuradan, buradan bölgeyle ilgili hep insanların kulaklarında negatif şeyler var. Buraya ilk geldiğim zamandan itibaren negatiflerden başlayayım. Kentleşme anlamında tam da bu ötelenmenin bir sonucu olduğu bilgisini veren bir e, çarpık bir kentleşme var. Özellikle Yüksekova'da. E, o anlamda Hakkari her ne kadar böyle evler e, iyi durumda olmasa da fiziken daha ölçekleri küçük, daha sıcak bir şehir. Yüksekova o anlamda biraz itici bir görüntüsü var. Ama e, şehrin mimarisi ne kadar itici ise sokaktaki ciğercisi, bakkaldaki satıcısı şeyleri bir o kadar tersine sıcak. O anlamda Hakkari'den Yüksekova'ya insanların sıcaklığı, misafirperverliği anlamında pek bir şey değişmiyor.